Eğlenme, eve varınca yemeğe yufka açılacak.
Ne etti şimdi toparlayınca borcumuzun yekûnu?
135 bin.
Ana oğlum?
Malı sattıkça 15 günde bir ödeyeceğiz. Bir aya kalmaz tamam.
Bir ay.
Ne sandın küçük ha? Para harıkla akar dedim ya sana, borç dediğin mal, sattın mı götür ver, karını da ver. Küçük dükkan bizi geçindirir. Sonra bir adım daha.
Dahası?
Sırası gelince görürsün.
Bismillah. Gelin! Gel hele gel, ben onu bir iyi yedirdim. De bakalım, neymiş şu marazı Osman'ın?
2, bilemedin 3 ay yaşar dedi ameliyat olmazsa. 6-7 bin lira gerekmiş.
Lan kızım, bunlar adamı kesip biçerler boş yere. Bizim Ali Uçmaz vardı. Böbreğinin tekini almaya kalktılardı, ölürsün diye. Elinin tersiyle itiverdi. Dolanmakta hala.
Ağlamanın yararı ne? Kes! Biz varken ona bir şeycikler olmaz.
Bu kadar borç altındayken sokağa atılır param 6-7 bin lira. Hadi al şunu da ye. Ye de canına bak.
Koyver beni, istemiyorum be! Koyver dedim! Ana!
Hayırlı uğurlu olsun.
Bereketli olsun.
Uğurlu kademli olsun.
Hele şunu as bir yere, dua berekatıyla yürüsün dükkan. Kazanan Allah'ın sevgili kuludur denmiştir.
Baş üstüne hanımefendi. Huzur apartmanı 3. kata 1 kilo beyaz peynir, yarım kaşar, 2 ekmek, 10 yumurta, 5 maltepe.
5 kiloluk zeytinyağı, 3 kilo pirinç, 3 kangal sucuk.
Her şey.
Ben Hacı İlyas'a bakayım bir, akşam namazına gider, dükkan boş kalmasın, sen gide dur, hadi.
Buyur, hoş geldin, buyur.
Nasıl Osmancık?
Nasıl olsun? Kurşun döktüler. Şimdi de okutmaktan geliyoruz.
Veli'nin de aklı yatmıyor mu ameliyata?
Anasıyla babasının ağzına bakmakta Veli. Bir de dükkan. Varsa yoksa dükkan. Geceleri alışveriş sayıklıyor. Sanki humma tutmuş. Dükkan derdine ateşler içinde yanıyorlar. Hepsi.
Peki ne olacak?
Kadın başımla üstesinden gelmeye bakacağım. İbrahim kardeş, şunları sevabına bozduruver. Babam öldüğünde tarla payımı abimin verdikleri. Varım yoğum bu. Yeter mi ola?
Neyin ne ettiğini bildiğim yok. Bozdurur bakarız.
Şurayı bir başka düzenlemeli, salam sosis gibilerden.
Buralarda boş, doldurmak lazım. Manav yerine de bir şeyler düşünüyorum. Bir de kasa kayıt makinesi gerek, hesapları bir çırpıda görüverenden.
Para?
Bakacağız, bir yolunu bulmak gerek. Ben Sirkeci'ye iniyorum, kapamadan gelirim.
Buyur ağa baba. Allah bereketini arttırsın.
Bir 9-10 bin lira daha gerekecek. Yarın Ramazan, işler daha bir artar. Tez günde kapatırız borcu.
İnşallah, inşallah oğlum.
Ben? Daha yatmadım ben. Gel, gel hele kucağıma. Meryem! Altınların! Sen de veriver.
Sattım.
Sattın mı? Bana sormadan.
Osman'a gerekecek.
Osman'a mı? Ya biz neciyiz?
Siz! Dükkan sıtması tutmuş hepinizi! Osman'ım elden gidecek! Toz duman bürümüş her yanı, göz gözü görmüyor paradan başka! Bırak! Bırak oğlumu! Senin okuyup üflemen ne fayda? Osman'ım elden gidecek!
Bu böyle değildi ya.
Sen daha görüştür o Güler'le, o fabrikanın kızıyla! Ne oluyorsa onun yüzünden oluyor, ona uymanın sonu bu! Daha başımıza neler örecek, gör ki bak!
Şöyle bir iki gördümdü. O karının gözü göz değil. Hısım mısım olaydı çoktan izi vermiştim.